Mobile Legends'a hoş geldiniz arkadaşlar. Aurora aldım. Mid'de oynuyorum. Deli edeceğim ya. Karşı tarafı deli edeceğiz abi. Karşı tarafı deli edeceğiz. Öncelikle mana ayakkabısı çıkalım da abi. Çünkü su gibi gidiyor bu ayakkabı. Şey, Hero'nun manası. Karşına burada kim olacak? Tabii ki Change. Self almış o da. Okey, sıkıntı yok. Abi bu hero'yla e, pusarak oynamak zorundasınız ya. Başka şansınız yok. Safe oynayacaksınız. Geriden oynamak zorundasınız. Yoksa G G. Geri çekil. X'imi bölüyorsun. Ah be güzelim. Şu an suikastçı yok. Suikastçı belli değil. Sesi çıkmıyor yani. Beni görmüş müdür acaba? Tank burada. Beni görmüştür aynen. Abi fiskiye direkt koydum. Orada suikastçı da oradaymış ya. Hepsi oradaymış yani. Şuraya bak abi. Allah aşkına. Abi arada kaldık ya. Öl. Bu süper oldu. Bu harika oldu, harika. Geliyorum abi. Hadi be. Ultisi varmış. Sağlık olsun neyse. Al onu. Güzel. Kötü gitmiyoruz. Bir kere öldük tamam. Bir tane killimiz var. O kill'i aldık Allah'tan. Kill almasaydık eyvallah. Ultim açıldı bu arada. Ejderha geliyor buraya doğru.
Aga be oradaymış ya. Bir yerden ses geliyor diyorum. Şu an teklemiyorum. İteme çıkmam lazım. Birkaç item çıkayım. Bunu teklerim sonra. Alta geliyorum ha. Alt. Alta dikkat. Ah be bebeğim. Ama ben adama alma dedim. Dedim babacım. Maalesef dedim. Gatot'a kalkıp da laf etmesin yani. Güzel, sıkıntı yok. Ama şu an benim hasarım maalesef abi yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor. Birkaç item çıkalım. Hasarımız o zaman yeter. Bakalım. Ejderha geldi. Kötü oldu. Zıplayacak. Dondurdum. Atladı. Güzel oldu. Kafasına attım ultiyi. İyi, bende kaldı. Karina hanımefendi geliyor. Şunu almam iyi oldu. Geldi. Bunu da aldık. Nice. Aga be. Onu alırdık da. Ben çok erken çıktım, yanlış attım. Kendi saldırır canım benim. Aga tam yetmezmiş benim skill'ler. Biraz daha almam lazım.
Biraz daha zamanı var. Bekliyorum pusuda. Change'i donduralım bir. Ya da bunu. Bu arada o skill ot oto attım, çaktırmayın. <laughs> Uy. Aga be. Lan nasıl donmadı o ya? Nasıl oluyor ya? Aga be. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Öldük. Şimdi jopumuza çıkalım abi, rahat edelim. Yürü babacığım. Ama normalde var ya cidden çok güzeldir o ya. Şunun mavisi boştaysa mavisine bir pusayım abi. Aldı ya. Çalıya dikkat. Karina yukarıdaymış. Geliyorum abi, hadi bakayım. Ne yapabileceksiniz? Abi sen benim ultimi niye nerede dojladın? Allah cezanı vermesin. Ya of ya. Bizim Roger'a tam bir şey diyemiyorum ya. İşte bu kötü abi. Ulti attığın zaman Tigreal'le ya da diğer kahramanlarla anlaşmazsan senin ultin boşa gidiyor ya. O ultim olsaydı ciddi anlamı çok iyiydi. Ve üç kişiyi tutmuş oluyordum.
Üf, bizimkilerin hatası ya. Yapacak bir şey yok. Tut şuraya, tut şuraya, tut şuraya, tut şuraya. Bu kilimi de çaldı bu arada. Tuttu. Güzel. Bizim A D C bizi bir görse. Canım benim. Hadi canım benim. Harika oyun.
Küçük ve beyaz, parlak ve pak.
Hasarım yetmiyor maalesef. Bir denim dedim abi, yalan yok. Hasarım yetmiyor şu an. Ah be. Şu yüzdeli büyü gücü. Bunu çıkalım. O zaman teklerim diye düşünüyorum. Üzüldüm ya. Tekleseydim süper olurdu abi. Geliyorum. Tut şunu ya. Ya sabır. Yazamadım. Nice diyeceğim ha. Bak hala yine şeye gidiyorum. Abi bizim Gatot sıkıntı ya. Adam sekiz kere ölmüş ya. Bir tane kill almış. Konsantre enerji çıksaydı keşke. Karını öldü iyi.
İyi. Güzel. Abi yok böyle bir şey ya. Aurora kolay kolay tercih edilmiyor. Oynandığında görmedim. Güzel maçtı, elimize sağlık. Yani hasar mı etmedi abi, yoksa karınaya düşürdüm bir iki defa. Bu araya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sizden ricam bir like atın. Bir daha abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Allah'a emanetsiniz.